Bugün Zekai Avcı'nın daveti üzerine Manavgat'ta Aras Köprüsü'ndeyiz. Hemen Manavgat Şelalesi'nin üstünde Roma döneminden kalma tarihi bir köprü. Ateşimizi yaktık.
Suyun başına da yapabilirdik ya.
Pişimiz hazır. Pişiyi hazırlıyoruz. 2200 yıllık bir köprünün altındayız şu anda. Milattan önce 100 yılında yapılmış. Şimdi bakın tam da burada köprüden bir tane traktör geçecekti, geçmedi. Çünkü dar bir köprü. Ama arabalar, safariler falan geçiyor. Bu da
Ben de Roma döneminden kalmış.
evet.
Zekerios.
Evet, bu da Zekerios. Roma döneminden kalmış.
Efendim Roma dönemi dedemden kalma bir köprüdür, tarihidir.
Evet, bu köprü dedesinden kalmış.
600 yıl önce Osmanlı tarafından restore edilmiş ve günümüze zamanında Side'den, Oymapınar'dan Side'ye su geçiyor. Su kemerlerdir bu. Hem de ulaşım için köprü.
Evet. Evet abi, maşallah. Güzel. Aydınlattığın için teşekkür ederiz. Evet. Bu Manavgat Irmağı'nın bir kolu. Evet. Bahçede salatalıklar ekilmiş. Çeri domatesler. Yavaş yavaş olmaya başlamış. Orada bir tane salatalık var şu köşede. Evet, Zekai abi buraya ufak tefek bir şeyler yapmış. Şöyle yapmış olduğu bir kulübe de var. Arabalarla geldik biz de. Sağ olsun bizi davet etti. Şeftalisi olmak üzere. Her türlü meyvesi var. Zeytini, şeftalisi. Nektariye gideceğiz şimdi. Nektar da var orada. Ben böyle yerlerden çok korkarım. Sulak yerlerde yılan da olur ama yine de gidiyorum. Yavaş yavaş. Şu çiçeği göstereyim bir. Şu ırmakla birlikte çok güzel bir çiçek gördüğünüz gibi. Bu nektari mi? Nektari değil. Bu yanmış şeftali. Yanmış. Nektar da olabilir aslında. Şöyle gidelim.
Evet, nektari değil, şeftali. Ama rengi nektariye benziyor. Bir tanesini yine de şöyle bakalım. Yok, evet. Bir tanesini koparıp yiyeceğim yine de. Çok hoş görünüyor. Çok da açız, daha kahvaltıya geldik. Hiçbir şey yiyemedik.
Tamam.
Bugün 28 Mayıs 2022 Cumartesi. Roma dönemi Zekarius'un memleketinden sevgiler.
Ama boş otoban.
Tamam, dolacak abi. Zekarius.
<laughs> Ben dedim Roma dönemine ait dedemden kalma, ben de ismim Zekerius dedim.
Ne?
<laughs>
Sen buraya hiç elektrik kabını salmayacaktın.
Ne söylüyorsun?
3-4 panel. Tamam mı?
Evet, nasıl kabardı gördünüz. Şuna bak, of. Abi yaptığım yerleri yıkıyorsun. Ben niye çalışacağım burada? Hayret bir şey. Yap yap yık sonra. O kadar taş taşıttın bana oradan. Patlamaz değil mi üstüne? Oh maşallah bin kere. İşlerimize bak, top top oldu.
Ha, yeter kadar. Yeter yeter. Kimse bir daha yapabilir.
Abi güğümümüzü de koyduk. Çaylarımız hazır. Kapkara kararmış maşallah.
Tabii ki kovboy, Amerikan kovboyu.
Ha.
Burada sabah güzel oluyordu.
Öyle mi?
Geç kaldınız yani.
Abi anca gelebildik ya.
Kahvaltıyı burada yaptık işte.
Bize çay ver.
Çaylarımızı içiyoruz. Çayları aldım ben. Aldım aldım.
Demleme.
Ha. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Tamam, demleme de olur. Hasan salatalık var taze.
Pardon.
Yandı.
Peçete al. Peçete var ya. Düşmesin o, biraz ileriye koy abi.
Burayı yapacağız işte. Buradan iniyor. Buraya geliyor. Buradan istersen aşağıya denize giriyor.
Yok büyüttük ya abi. He.
Evet, huzur veren bir sessizlik. Su sesi. Çınar ağacının altında kahvaltı yaptık. Manavgat ırmağının altında ve 2200 yıllık Roma Köprüsü'nün karşısında. Abi çay kaynadı. Şey oluyor.
Evet, çayın özeli bu işte bu. Bu boşaltan nerede?
Üstüne su yok mu? Musluk suyu içiliyor mu sizin burada?
Herhalde. Açtırın.
Buradan mı açılıyor?
Evet.
Evet. Antalya Kültür Varlıklarını Koruma Bölge Kurulu'nun 12.3.2020 tarih ve 10.603 sayılı kararı gereğince araç trafiğine kapalıdır diyor. Fakat bazı araçlar buradan geçiyor. Bundan önceki videomda geçen araçları göstermiştim size. Araçlar geçiyor. Aslında yasak çünkü tehlikeli.
Yanda korkuluğu yok. Onun dışında tabii köprüye de zarar verebilir. Onun da etkisi vardır mutlaka. Geçen sene burada yangın oldu. Şurayı teğet geçti bizim bu şu andaki portakal bahçesinin bulunduğu yeri teğet geçti. Hatta şu gördüğünüz ağaç yanmıştı, bir kısmı yeşerdi sonra. Şu karşıda bakın yerler çıplak çoğu. Burası da orman deposu. Yani kesilen ağaçlar burada biriktiriyor. Ondan sonra değişik boyutlara getirilip buradan ihtiyaçlara göre değişik yerlere gönderiliyor. Evet, Manavgat'ta geçen yıl çok büyük bir orman yangını olmuştu. Şu ağaçları görüyorsunuz. Bakın çıplak ağaçlar. Hiç yeşermemiş. Şu anda yaz mevsimi. Bakın hemen yanında çınar ağacı var. Yeşermiş. Fakat bunlar kuru. İşte geçen yıl ormandan yanan ağaçlar bunlar. O yüzden bu haldeler. Evet, köprünün üstüne geçmeye devam ediyoruz. Dar bir köprü. Aslında geçilebilir de. Bence yani ben geçerim normalde kendi arabamla. Şurada normal şey köprüsü var. Trafik. Karayollarının yapmış olduğu köprü. Biraz su akıntısı şey az. O yüzden kirli gözüküyor. Evet. Zekai abi de oradan bize el sallıyor. Şu bulunduğu yere bakar mısınız? Ne güzel. Bir yer yapmış kendine. Babasının yeri. Evini de yapmış. Nere sıfır. Harika bir yer. Ağacın altı. Köprü. Evet değerli izleyicilerim. Bugünkü videoyu burada bitiriyorum. Zekai abi, Zekai Avcı'nın davetlisi olarak geldiğimiz kahvaltıda bugünkü programımızı tamamladık. Evet, Manavgat'tan sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.